Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ta hesap satıyorum. Bu kırk sekiz saat içinde üç T L dürüm şeyindeyim, klanındayım. kırk sekiz saat sonra başka klana geçeceğim. kırk sekiz saat içinde bu klana girip benden Tomar yedi yüz elli birden hesabı satın almak isteyenler alabilir. Hesabın özelliklerine geçelim isterseniz. bin yirmi bin iki yüz altmış kupa, on bir karakterli, Shelly yedinci seviye, şey var, Sprout var arkadaşlar. Ee, Brawl Pass'te otuz ikinci seviyede. Hatta göstereyim. otuz ikiye geçecek yakında. Ee, sonra sadece yıldız gücü olma, yani neredeyse tüm şeyleri açtık arkadaşlar. Açılmış oyun modları. Sadece Power Play kalmış. Ee, işte Sprout var, onu gösterdim. Bu kadar bir hesap arkadaşlar. bir dolara satıyorum. Almak isterseniz kırk sekiz saat içinde üç T L dürüm klanına gelebilirsiniz. Görüşürüz.